Hiçbir mazeret yok mu? Deli olursan düşer. Ölüysen düşer. Sende bunlardan biri var mı? Yok. O zaman canın cehenneme düşer. Şu anda namaz kılmayan bir vakit bile kasten namazı terk eden bir gün nezarette tutulacak dense, bir gün 80 sene falan değil. Bir gün nezarette tutulacak bir vakit için kim kaçırır? Peki sen dünya hapishanesine bir gün bile girmemek için, bir saat, iki saat bile göz altında kalmamak için bunu kılarsın da, peki sen hiç ahirete inanmıyor musun? Cehenneme inanmıyor musun? Kur'an-ı Kerim'de geçen gayb çukuruna, kuyusuna inanmıyor musun? Esem kuyusuna inanmıyor musun? Ayet bu. Allah buyuruyor bunu da. Öleceğine inanıyorsun, dirileceğine inanıyorsun. Mahşerde bu azapların olduğuna inanıyorsun. Ve hala beş vakit kılmıyorsun. İmanla bağdaşır bir tarafı yok. Kim namazı kasten, özürsüz, mazeretsiz yere terk ederse Allah Teala ona mutlaka azap edecektir. Mutlaka azap edecek ya. Vakti vaktine kılınan namaz. Yani kazaya bırakmadan, mümkünse ilk vaktinde. Bundan daha çok Allah-u Teala'nın sevdiği hiçbir amel yok.